Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yine Süper Pet Sim doksan dokuz videosuyla karşınızdayız. Bugün eventin kaldığımız yerden ikinci bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün akşam eventimizin part iki versiyonu geldi. Bununla birlikte eski huge'ler kalktı, yeni huge'ler geldi arkadaşlar. Hemen bir tanesini çatlattık bile, bunları göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik. Lucky Tile eventimiz, yani şans karoları eventimiz hala devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi part ikisi geldi. Bu son olacak büyük ihtimalle. Haftaya başka bir dünyanın gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bununla beraber yeni Forever paket ve yeni Exclusive Pet de geldi. Yeni paketimizin ismi arkadaşlar gördüğünüz gibi Disco paket olmuş. Bundan artık yeni gelen bir huge'ümüz var. Disco huge'u. Bunu buradan alabiliyorsunuz. Ve yeni Exclusive petimiz geldi arkadaşlar. Valkyrie Egg görmüş olduğunuz gibi. Flex Egg artık kaldırıldı. Zaten bayağı beklemişti o bu arada. Zaten bunu da videonun başında görmüşsünüzdür. Egg gelir gelmez hemen bir arkadaşımıza hediye ettik arkadaşlar. Siz de bu hediyeleri kaçırmak istemiyorsanız mutlaka yayınları kaçırmayın arkadaşlar. YouTube'daki bildirimleri açarak, yani yayınları kaçıranlar oluyormuş. Bildirimleri açarsanız kaçırmazsınız. Yine Kick'ten de takip edip bildirimleri açarsanız kaçırmazsınız arkadaşlar. Kick linkini yine açıklamalara veya yorumlara bırakacağım, merak etmeyin. Şimdi şöyle binamıza bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi iki tane yeni huge pet var arkadaşlar. Biz şu yukarıdaki butterfly olanı çıkarttık. Yani ben çıkartmadım, yan hesap çıkarttı arkadaşlar. Doğal olarak artık şaşırmıyoruz biliyorsunuz ki. Şöyle hemen göstereyim, bakın Oryon Özel alt Y T hem e, huge çıkartmış hem de elli milyon elmas birikmişti. Onu da hemen Indira Gandhi aldık <laughs> arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Pet'i takalım hemen. Nasıl bir şey olduğunu göstermek istiyorum sizlere de. Petimiz şu şekilde ekten çıkıyor. Butterfly ve yandaki efektleri görüyorsunuzdur. Butter yani kelebekler çıkıp duruyor görmüş olduğunuz gibi. Rap'i şu anda yüz altmış milyon civarında arkadaşlar. Ben biraz under satıp hızlı bir şekilde satacağım zaten peti. Hemen onu da göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yeni egimizdeki peti de çıkartmış olduk. Karolardan gelen pet de gene değişti arkadaşlar. Jaguar eklemişler ama onu henüz çıkartamadık maalesef. Şöyle bir upgrade'imiz, makinemiz var arkadaşlar. Artık karolardan size ticket'lar gelebiliyor. Hemen ticket'ları da göstereyim. Şöyle de görmüş olduğunuz gibi Rave Upgrade Ticket arkadaşlar. Bunlar çok bir işe yaramıyor. Sadece upgrade'e yarıyorlar. Dün ilk geldiğinde bir milyondan sonra sekiz yüzlerden sonra altı yüzlerden sonra dört yüzlerden derken şu anda yüz seksen dört K'ya kadar düşmüş. Eğer canlı yayını kaçırmayıp bizimle birlikte oynadıysanız bayağı bir elmas kasmışsınızdır arkadaşlar. Hala satarak elmas kasabilirsiniz ama çok düşmüşler. Gördüğünüz gibi yüz seksen dört K'ya kadar düşmüşler. Daha da düşecekler tabii ki.
Peki bunları ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Biriktirdiniz, aldınız. Şu an bende yüz otuz bir tane varmış mesela. Geldim buradan yükseltiyorsun. Huge çıkartma şansını arttırıyorsun. Ama karolardan diyor. Bu sadece karoları etkiliyor. Yani event kalktığında, karolar gittiğinde hiçbir işinize yaramayacak. Ona göre harcayın veya satın arkadaşlar. Ben sizi bilgilendiriyorum. Gerisi size kalmış bir şey. Dün bize çarpı yüz tane ticket çıkmıştı arkadaşlar. Onun hemen elli tanesini kullanıp bunu yükselttik. Bu da karolardan gelen ticket şansını arttırıyor ama çok da bir etkisi yok. yüzde on arttırıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Huge şansını şu an sizinle birlikte yapacağım arkadaşlar. Bakalım bu yüzde kaç arttırıyormuş. yüzde otuz arttırıyor arkadaşlar. Evet, artık yüzde otuz daha şanslı olacakmışım karolarda. Çok inandırıcı gelmese de <laughs> bakalım, deneyeceğiz yani. Şu an arkadaşlar <laughs> video çekerken yan hesabım üç çıkarttı. Hemen S S aldım. Bir saniye hemen bakacağım. Ya Koi Fish çıkarttı ama normal çıkarttı arkadaşlar. Bir daha bakıyorum. Evet, huge Koi Fish çıktı. Normal çıktı. Olsun, onu da alacağım şimdi. Videoda gideceğiz, alacağız. Abi çok şaşırdım ya. Güncellemede çok da bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar. Part iki geldi. Yeni üçler eklendi. Olan olaylar devam etti. Makine geldi. Bu kadar yani. Bu yüzden yapacağımız çok bir şey yok. O yüzden bazı önerilerde bulunacağım. Mesela arkadaşlar ben bunları elinizde tutmamanızı söylemiştim. Çünkü Part iki gelecek diyorlardı. Bazıları da Part iki gelmeyecek diyordu. Ben gelecek diye elimdeki bütün gifleri iki yüz elliden okuttum. iki yüz otuz, iki yüz elli fark etmiyor. Hepsini <laughs> okuttum arkadaşlar. Hala elinizde varsa arkadaşlar dünden beri düşmeye devam ediyor. Bence, yani ben kendimce söylüyorum, satın. Çünkü tekrar yüz yirmi, yüz otuz, yüz K'ları görebilebilir arkadaşlar. yüz K'ları gördüğünde ondan sonra almak istersen tekrardan alırsın. Yani benim şu anki düşüncem bu. Bunları da satmayı planlıyorum ama video için açacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Bununla birlikte her güncellemede biliyorsunuz ki hype egg'lerimiz geliyordu. altmış tane hype egg'imiz var. Artık şuradan gerçekten bir şey çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım bir şey çıkartabilecek miyiz acaba? Yani huge olsun gene yeterli benim için ama galiba yok abi, gelmedi bu da. Tamam olsun, sıkıntı yok. Devam edelim. Yok. Evet, ben buradan baya bir e, süre boyunca çıkartamayacağım gibi gözüküyor. Yani bir yıl, iki yıl, üç yıl boyunca galiba buradan bana bir şey gelmeyecek arkadaşlar hype egg'lerden. Şimdi şu global eventleri hemen çatlatalım. Ondan sonra da giflere geçeceğim arkadaşlar. Gifler şu anda biraz pahalı. O yüzden bence dediğim gibi satın arkadaşlar. Elmas yapın kendinize. Ticket'ları da bence satıp elmas yapabilirsiniz. Şimdi hemen şu doksan dokuz tane hediyemizi açalım abi. Bir tane videoda çıkartırsam çok sevineceğim gerçekten.
Ee, daha hızlı açma yöntemlerini de göstereyim arkadaşlar. Keybind'ı kullanabilirsiniz. Hemen bir tane add diyelim. Mesela Global Gift'e hemen bir tane confirm diyorum. Mesela hiç kullanmadığım bir harfim ne olabilir? Z olabilir. Mesela Z'yi hiç kullandım mı? Kullanmamışım. Save dedim arkadaşlar. Bu saatten sonra envanterimi açmama gerek kalmayacak. Şöyle sadece Z'ye ve autoclicker'a basarak hepsini açabiliyorsunuz çok hızlı bir şekilde. Yani artık böyle daha iyi oldu gibi geldi. Çünkü hani şu an bu az. yüz tane vardı. İçinden de hiçbir şey çıkmadı ya. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Ama daha çok hediyelerinizde bir K, iki K, üç K gibi hediyelerinizde bu bayağı işe yarar. Güzel olur yani bu yöntem arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi dünya sıralamasına girmiş olabilir. Yani hesabıma baktım arkadaşlar. Kaykay gelmiş. Şu mavi karpet, yani mavi halı kaykayı var ya, ilk on. O gelmiş. Çok şaşırdım şu anda. Hemen e, şu çıkarttığım huge'ü alıp plazaya gidip kontrol edeceğim arkadaşlar. Şu hızlıca alalım. Evet, beleşten bir tane daha huge'ümüz geldi. İyi, hiç yoktan altmış milyon falan. İyi arkadaşlar, bir şeyler geliyor. Hemen buradan plazaya uçuyoruz. Aa, ben de otuzuncu sırada mıymışım? Dünya sıralamasına girmişiz. Arkadaşlar yan hesabım on beşinci sırada şu an düşmüş ondan. Şimdi arkadaşlar petlerimi standa koydum. Yeni çıkarttığımız iki pet arkadaşlar. Bunlar satılırken ben de sizlere yeni petlerden bahsedeceğim. Stat petlerinin tabi güçleri biraz daha arttı. Şu an benim kullandığım en iyi pet arkadaşlar Rare Butterfly on sekiz nokta iki trilyon, yani Shiny Rainbow olduğu için gücü bu şekilde. on altı milyon diyorlar ama on altıya çok gideceğini düşünmüyorum şu anda. Ben de sadece Rainbow olduğu için on yedi nokta iki trilyon arkadaşlar, ama Shiny Rainbow olursa bunun gücü on sekiz nokta üç veya on sekiz nokta dört oluyormuş. Bilginiz olsun. Oo, altmış K'lara kadar düşmüş. Ben bundan biraz alayım aga. Ben bundan biraz alayım. altmış K e, fena değil. altmış K'lara kadar satıyorlar. Ne oluyor? Bu, bu ticket'lar çok fena düşecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben burada A F K üçlerimi satmaya çalışacağım. Akşam da zaten yayınımız olur arkadaşlar. Hepiniz gelebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize hoşçakalın. Bay bay.